Merhaba arkadaşlar, Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için bir fincanımı kapattım. İzleyenlerim adına niyetlendim. Sizler de gönlünüzden bu ara hangi konuda neye ihtiyacınız varsa, hangi konuda ne ile alakalı bir şeyler duymaya ihtiyaç duyuyorsanız gönlünüzden niyetlenin. Bakalım falımız bize bugün neler söyleyecek, hep birlikte dinleyelim. E, YouTube'daki güzel yorumlar yapan buradan herkese selamlar arkadaşlar. İnanılmaz güzel, mutlu ettiğiniz yorumlarınız var. E, ben e, okuduğum zaman gerçekten diyorum ki böylesi güzel bir bağ kurmak beni inanılmaz mutlu ediyor. E, ve Buket devam et diyorum e, video çekmeye. E, teşekkür ederim buradan hepinize. E, nereden ulaşım sağlayacağız diye soruyorsunuz. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından bana ulaşım sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bakalım falımız bize bugün neler söyleyecekmiş. Hep birlikte dinleyelim. Evet, şöyle güzel bir ee, o neydi acaba? Bakalım neyle alakalıymış? Güzel bir haberle alakalıymış. Evet. Yani bir gözyaşı, bir e, dışarıdan alacağınız haber, dışarıdan umduğunuz bir gelişmesini beklediğiniz bir durum var yolla alakalı. E, bir gözyaşı e, vardı ve aydınlıkla kavuşacak, aydınlıkla sonuçlanacak bir e, durum imiş o. Onu bir görmüş olduk. Şimdi öncelikle ben size şöyle göstereceğim. E, Trabzon'un T'si, Urfa'nın U'su, Yozgat'ın Y'si. Çok güzel bir bebek yüzü var. Bebek bekleyenler böylesi harflerle alakalı bir mutluluk. Adının A'sı çıkmış. Ya şu sizin hayat ağacınız, çok mutlu olduğunuz bir muradınıza ermeniz söz konusu. Ağacın içerisinde bir sürü harfler var. Ki şurada bebek bir, yani şurada e, bebek silüeti var. Yani çok net gördüğüm bir bebiş yüzü. Cenin yüzü gibi hatta. Yani bununla alakalı olarak bir mutluluk sizi bekliyor. Kendi bebeğinizdir, kızınızın, oğlunuzun bebişidir. Yani bir e, haneyi mutlu edecek bir bebek haberidir. E, bebek hiç beklemeyen arkadaşlarım için bebek bir yenilenmedir, yeni bir hayattır. Yani yeniden doğuş demektir. Dolayısıyla hani şu an yüreğimizin sıkıntılı ki aydınlık açıkçası arkadaşlar. Yani evet açılmış, açılmış bir fincan var. Böyle karabasan gibi örtbas ettiğiniz bir durumun aydınlanmaya başladığını gösteren bir fincan var. Şekiller çok net çünkü. Ee, burada da bununla alakalı bir muradınıza ermeniz var arkadaşlar. Çok net bir bebek yüzü. Çok net bahsettiğim Urfa'nın U'su net, Yozgat'ın Y'si net, Adana'nın A'sı çıkmış. Ee, böylesi harfler görüyorum. Ee, Evet, bir bebek, bebek yani belki Tra- Trabzon'un T'si dedim ayrıca Trabzon'un T'si de çok net. Şimdi şöyle e, bebekle alakalı tedavi görenler, bebekle alakalı hmm, umut edenler, hani bebeğim olmuyor diye kendisine sıkıntı etmiş e, izleyicilerim için söylüyorum, izleyen arkadaşlarım için söylüyorum. Şimdi diyorum ki yani bu bebekle alakalı böylesi bir harflerden doktorunuzdur, hastane adıdır. Ee, bilmiyorum, çok net bir murada eriş çıkmış arkadaşlar. Çok net murada eriş çıkmış, öyle söyleyeyim size. Dediğim gibi bebekle alakası olmayan arkadaşların da e, bu harfler içeren insanla beraber, onun yardımıyla beraber çok net bir aydınlanma süreci, murada erme süreci şeklinde vermiş bana fincanınız. Yüreğimizdeki sıkıntıyı gerçekten dağıtıyoruz. Şimdi bu ikilemde kaldığımız bir süreç var. Bu yenilenme ya da bebekle alakalı diyeyim. Ee, ki inanılmaz bir balık çıkmış burada da. Çok kısmetli. Balıklarınız peş peşe dizilmişler arkadaşlar. Yani bulunduğunuz şehirden, bulunduğunuz yerden ileriye gitmek bir sor, yani tayin mi bekliyorsunuz? Tayininiz gelir. Taşınmak mı istiyorsunuz? Taşınırsınız. İlçe mi değiştireceksiniz? Değiştirirsiniz. Böylesi bir dışarıyla alakalı ki falınızın ilkinde de o çıkmıştı. Böyle dizilmiş kısmetleriniz, gidiyorsunuz. Yani ülke değiştirmek isteyen arkadaşlarım, vatandaşlığım çıkmayacak, çıkmıyor diye bekleyen arkadaşlarım, mahkemelik bir durumunuz varsa şurada çıkmış çünkü çok net bir balık, bir tartışma, bir problem çözümü, sonrasında da çok net bir şekilde dışarıya doğru ilerleyen balıklarınız gelmiş ki sonrasında güzel bir aydınlığınız var. Yani ben bu kısmı inanılmaz kısmet şey gibi olmuş, böyle kısmet köşesi gibi olmuş. Arda arda yaşayacağınız mutluluklarınız net. Ee, burada bir insanla beraber yine yola gitmeden önce, bakın yine yoldan biri bu. Biriyle karşılıklı bir konuşmanız var. Karşınızdaki insan, yani insanın biraz toplucanı olduğunu görüyorum. Ya da e, mevki olarak. <laughs> Şimdi mevki olarak büyüktür, yaş olarak büyüktür, e, konum olarak büyüktür ya da gerçekten bedenen büyüktür. Şimdi sizden büyük gördüğünüz bir insana gitmeden önce, hani müdürüse işten çıkmadan önce bir laf oturtturuyorsunuz müdüre. Şefse, amirse, hani bir adam, yani atıyorum anneniz, babanız, atıyorum işte eşiniz, eşinizin ailesi, bilmiyorum, canınızı sıkan birileri. Zamanında sizin hakkınızı yemiş ya da zamanında sizin canınızı sıkmış, size zarar vermiş, e, canın, yani acıtmış belli. E, giderken diyorsunuz ki işte müdürüm sen bana bunu bunu yaptın ama sen işte hani bir hesap sorar gibi, hesap sormada değil de hani öyle bir laf söylüyorsunuz ki laf gediğine oturuyor, öyle görüyorum. Bunu böyle kusup rahatlayıp ondan sonra gidiyorsunuz. Arkadaşlar yollar çıkmış size böyle bayağı bir şehir dışı. Ee, hani belki bulunduğunuz şehirle alakalı olarak e, dışarıdan, bulunduğunuz şehrin dışında yapı yaşayacağınız mutluluklar vardır. Mesela bebek bekleyenler bulunduğu şehirde değildir de başka bir şehirde tedavi görüp mutlu olacağına dairdir gibi düşünün bunu. Ee, böylesi bir lafı gediğini oturtturmak ve bununla alakalı da bir çeşme çıkmış. Yani ben sizin bereketli olduğunuzu çok net görüyorum. Çeşmenizi arkanıza almışsınız. Biriyle beraber konuşuyorsunuz. Önünüz çok aydınlık. Yani yaşadığınız sıkıntıdan bir arınma, bir karar verme, bir e, toparlanma süreci. O yaşadığınız her neyse arkadaşlar, kesinlikle sizin için çok hayırlı olmuş. Resmen bir silkelenme olmuş sizin için. Ha, son düzlüğü de geçmişsiniz siz artık. Ben hep şey derim, sıkıntılarda son düzlük derim mesela. Siz son düzlüğü de geçmişsiniz. Bayağı alenen artık yeni hayata atılmış, yeni adımlar attığınız sürece girmiş görüyorum sizi. Burada bir güzel kalabalığınız, vedalarınız var ya. Allah Allah. Bayağı ben net gittiğinizi görüyorum. Ben emin oldum artık gidiyorsunuz. <laughs> Gerçekten. Çünkü burada ara ara herkesle vedalaşma, bir kalabalığa girme, bir konuşma var. Ee, burada bir arabanız var. Şurada bir araba alıyorsunuz kendinize. Net vallahi çok temizde kalmış bir araba var. Gider gitmez önce şunları halledelim de kendimize araba alalım diye niyetlenmiş olabilirsiniz. Ya da dediğim gibi şu an bu e, süreci atlatıyorsunuz. Bir şekilde biri mi gidiyor, biri mi geliyor bilmiyorum ama bir veda haliniz var. Bu netleştirdiğiniz, adım atmışsınız dedim ya artık hayatınıza. Bu netleştirdiğiniz duruma e, net bir araba görüyorum. Hani şunları oturtturdum ya artık, bundan sonra artık arabayı alabilirim ya da işte hani şu işleri hallettim ya artık arabayı değiştirebilirim gibi. Net bir arabanız çıkmış, bunu söyleyebilirim. Şimdi bu dedim ya dışarı iki defa mı düşündünüz? Ee, ilkinde giden yani bir çevre var, bir çevre düşünün. Size demişler ki git buradan. Ee, ya da biz gittik sen de gel. Böylesi bir çevreden sonra sizin karar verip gitmeniz var ve o ilk gözyaşı şuradan aktı. İlk açar açmaz damlayan gözyaşınız var ya, buradan aktı arkadaşlar. Çok da altında yeni bir ağaç, hatta giden iki kişi görüyorum. Hiç aşk yok, hiç böyle hmm, entrika yok, taraf yok. Gayet e, yeni bir hayata adım attığınızı görüyorum. Yaşadığınız sıkıntıları geride bıraktığınızı görüyorum. Hayat ağacınız çok net çıkmış. E, açıkçası bakalım tabağınız neler söyleyecek.
O onunla aldatmış, bu bununla sevgili olmuş, siz buradan ayrılmışsınız. Hiç aşka dair bir şey yoktu. Aksine karakter olarak kendinizi silkeleyip toparladığınız bir sürece girdiğinizi gördüm falınızda bugün. Ee, nitekim de toparlayın. Herkes, hayatta herkes bir şeyler yaşıyor yani tek. Hepimizin hayatından bir şeyler geçiyor elbette ki. Güçlü durmak durumundayız. Şimdi bakalım neler varmış burada. Şapkalı turist Ömer gibi bir insanın dışarıya doğru gittiğini görüyorum. Gidiyor ya. <laughs> Dışarıya gidiyorsunuz. Karar verdim gerçekten. Şimdi sırt çantasını almış, güçlenmiş giden asker midir bilmiyorum. Ama böyle bu siz misiniz onu da bilmiyorum. Turist Ömer gibi gerçekten şapkasını takmış, sırt çantasını almış, kısmetli bir şekilde gidiş var. Hanenizin içi inanılmaz güzel, temiz. Çok güzel bir başlangıç içerisinde olduğunuzu görüyorum. Buradaki e, ki konuşmalar çok temiz. Yani <clears throat> hani birinin yardımı var. Çok net birinin yardımı var. Hatta bu yardım ayaklarınıza kapanıp itiraf da olabilir. Böyle bir destek de olabilir. Çünkü net ayaklarınıza kapanmış. Ya size bir şeyleri itiraf edecek. Gitmeden önce beni de duy böyleydi aslında diyecek. E, ya da e, bu, bu arada itirafı aşk olarak algılamayın. Hani komşunuz yaptığınız haksızlığı söyler, e, aileniz yaptıkları haksızlığı itiraf eder. Bir şekilde hani e, günah çıkartmak diyelim, itiraf etmek de değil buna. Burada dimdik duran bir siz varsınız. Ben e, ki burası, bakın yine yolunuz çıktı. Yine bir dileğiniz var. Sizin bulunduğunuz şehirden uzakta alaka, uzakla alakalı bir niyetiniz çok net çıkmış. Onu söyleyebilirim. Hani bu evladınız içindir bu uzaklık, kendiniz içindir bilmiyorum ama neticede bir yolla bağlantılı düşünceleriniz yoğunlukta çıkmış bugünkü falınızda. Ki hanenizin için tertemiz görüyorum. Bakın çok net bir yolun. Yani hayatınızda çok güzel bir evrime, yani e, tam da kendinizi silkelediğiniz bir süreçte olduğunuzu netleştiren bir e, tabak oldu. Bugünlük görebildiklerim bu kadar. E, ben her gün yeni bir video yüklüyorum arkadaşlar kanalıma. E, ki YouTube'da inanılmaz güzel yorumlar yapıyorsunuz. Buradan hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Dönmem mümkün değil. İnanılmaz yoğunuz artık. E, nereden ulaşım sağlayacağız diye soran oluyor arkadaşlar. E, Buketle Kahve Falı Instagram hesabından bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Güzel söylediğim her şey sizin olsun. Bir an önce çıksın. E, sizden aldığım güzel enerjiyle yoluma devam ediyorum ben de. Bu süreçte özellikle sağlıklı kalmanızı temenni ediyorum. Önemli olan öncelik sağlığımız bu süreç için özellikle dikkatli olalım her şekilde. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki falımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.